Değiştireceğim gibi oldu. Biraz da teklif ediyorum bunu konuşmayı.
Yok yok. Lütfen ya.
Ee, ya Hakan Fidan, Hakan Fidan Dışişleri Bakanı Suriye'de basın toplantısı düzenliyor ve basın toplantısı sırasında Hakan Fidan konuşurken cümlesinin sonunda konuşması kesilerek adam Arapça diyor ki bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hakan Fidan birden şaşırıyor, etrafına bakıyor ne oldu diye ve konuşmasını keserek konuşmasını keserek kenara çekiliyor. Şimdi e, daha ülkenin konuşması gereken başka bir konu mu var? Yani yerle bir etmişler ülkenin prestijini. E, üstelik çok önemli bir konuda çok iddialı bir şekilde gittikleri bir ziyarette bunu yaşamışlar ve e, hiç kimse bunu konuşmuyor. Ya bu benim ülkemin sorunu, bu benim sorunum, benim sorunum bu. Ben bunu dert ediyorum. Murat Taylan sen bunu dert ediyorsun biliyorum. Zafer Arapkirli sen bunu dert ediyorsun, bunu biliyorum. Ama bize neyi konuşturtuyorlar? Efendim işte e, şey Fenerbahçe Başkanı sevgilisine ne yazmış? Hadi canım, hiç kimse karısına böyle yazmıyor zaten. Ya da sevgilisine böyle yazmıyor zaten.
Bilmiyorum.
Pek, sev, pek sevgili gibi de
<laughs> Şimdi ya öyle yerlere giriyorsun ki Musa, bilmiyorum yani.
pek sevgili gibi de gözükmüyor yazışmalarda
Ne diyeceğim canım? <laughs> Hayır
Peki. Ama sonuçta
kullanılan diller.
canım ben...
sonuçta hayır, ikisi de bekar değil mi? İkisi de bekar değil mi?
Nasıl?
İkisi de bekar. Bildiğim kadarıyla ikisi de bekar yani.
Herhalde ya tabii ama pek pek sevgili dili değil orada kullanılan <laughs> ifadeler.
Yani evli olsa da bizi ilgilendirmez. Ya kimse ilgilendirmez ama. Peki.
Neyse, sorunlu alanlar buralara girmiyor.
Hayır canım, ya bunu onayladığım anlamında söylemiyorum.
Peki tamam. Ya kimin ne yazdığını bilmiyoruz, ayrı mevzu tabii.
Hayır bunu onayladım.
Evet evet yani kız arkadaşı diyelim ya da işte münasebette olduğu hanımefendi.
Yani Allah aşkına bu mu yani? Derdimiz bu mu? Adam, adam, adam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Dışişleri Bakanlığı'nın konuşmasını yarıda kesip demiş ki kısa kes kardeşim, daha fazla gitme. Ya bu kadar büyük bir rezaletle karşı karşıyayız ve bunu Türkiye'de kimse konuşmuyor.
Merak ettim Musa, kim o lafı kesen kim? Lafı kesen kim?
Şeyde Suriye'de açıklama yaparken Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olarak yanında Suriye'nin Dışişleri Bakanı Şeybani var ve ikisi açıklama yapıyorlar.
Evet. Evet.
Ve oradan bir tane yani sunucu olduğunu zannettiğim birisi, yani toplantının sunumunu yapan birisi diyor ki Hakan Fidan konuşurken e, bize ayrılan sürenin sonuna geldik diyor. Hakan Fidan sözünü kesmek zorunda kalıyor. Şaşkın şaşkın etrafına bakıyor ve bitiriyor.
O da itiraz etmiyor mu Hakan Bey de?
Şimdi ben videoyu tam ben de izledim.
Hayır hayır hiç itiraz etmiyor.
Ben ben de bu başlıkla izledim de videoyu. Ee, şunu söyleyeceğim. Ya Hakan Fidan sözünü bitiriyor sanki orada. Ee, yani ama sözünün bittiği yerde ben mi yanlış anladım?
Hayır. Ama ama sevgili
Karşıdan bir gazeteci soru sormak istiyor. Karşıda bir gazeteci soru sormak istiyor. Ama birisi müdahale ediyor. Toplantı bitti diyor. Çünkü ben şöyle gördüm. Hakan Fidan e, olayı bir şaşırıyor, bakıyor. Yani planlanandan erken bittiğini anlıyorum. Ama sonra gülümseyerek e, el sıkışıyor ve fotoğraf çektiriyorlar e, Dışişleri Bakanı'yla e, beraber. Yani orada bir alınma yok gibi geldi bana.
Sevgili Sevgili Murat, orada sözü, orada sözü Hakan Fidan'a bırakması lazım. Yani sonuç itibariyle orada bir konuk var, orada bir Dışişleri Bakanı var ve orada Dışişleri Bakanı şunu söyleyebilir. Ee, bir saniye siz ne diyordunuz diyebilir.
Hmm.
Yani orada doğrudan bir kesme var.
Yani diplomatik bir, bir diplomatik skandal var orada.
Bir söz kesme var orada. Evet, tabii ki. Tabii ki.
Bir ciddi nezaketsizlik vardı, anladım.
Yani böyle bir şey, e, böyle bir şey. Tabii canım, nezaketsizlik var her şeyden önce. Çünkü orada mesela sorulacak olan herhangi bir soru icabında Türkiye'yi rahatsız edebilir, Hakan Fidan'ı rahatsız edebilir ya da bunun tersi olabilir.
Evet.
Hiç önemli değil bu. Yani ölçüt bu değil. Ama orada, orada bir şey olması lazım. Şu, şunun söylenmesi lazım. Bir dakika kardeşim. Çünkü eğer Hakan Fidan'a mesela böyle bir şey söylenmemişse daha önceden bu e, normal değil. Yani sadece siz konuşacaksınız, soru almayacağız dense, çünkü birkaç sorudan sonra bunu yapmıyor o kişi. Dikkat edelim. Mesela üç dört gazeteci soru sormuştur. Arkasından Hakan Fidan bir şey söylemiştir. Tamam, buna bir şey söylenebilir. Ama böyle bir şey değil ki bu. Konuşma yapıyor. Yani bir şey anlatıyor adam.
Ha konuş ada hiç soru yok.
Bitirir.
Sıfır yani. Sıfır soru. Ben orayı tabii başından sonuna o geniş geniş şeyle izlemedim.
Ya benim bildiğim öyle. Benim bildiğim öyle.
Anladım. Anladım.
Ya benim bildiğim öyle. Yanılıyor olabilirim ama benim bildiğim öyle.
Anladım. Ha, böyleyse de o da o da bambaşka bir tablo ortaya çıkartıyor. Peki e, Suriye'ye dönmüşken o zaman oradan e, son gelişmeleri bir aktarır mısın? Yani biz dün gerilimi, yaşanan gerilimi aktardık bugün.
Ya.
E,
Yani
Evet.
özellikle yine
üçlü, üçlü bir çıkarma yaptık oraya. Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve İstihbarat Başkanı ne etki yaptı, e, ne bekliyoruz o çıkarmadan?
Evet. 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 Vallahi ben çok etki yaptığını
bir de Savun, Savunma Bakanı'nı niye görmedik?
Ha şöyle olabilir. Gerçekten heyetin hani sözcüsü olarak ve lideri olarak e, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan görünüyordu.
Anladım.
Bu normal bir şey. E, ama diğer taraftan şu var. Türkiye açısından gerçekten çok rahatsız edici bir durum söz konusu. E, çünkü daha önce ortaya bir iddia yansımıştı. S D G ile Şam e, arasında S D G'nin kurumsal olarak Suriye ordusuna entegre olması konusunda bir uzlaşmaya varıldığı ya da en azından bir uzlaşmaya yakınlaşıldığı yönünde. E, dolayısıyla Türkiye bundan çok rahatsız olmuştu. Zaten bence bu Şam ziyaretinin sebebi bu. Yani bunun önüne geçmek. E, ama e, Şam, Şam'a baktığımız zaman iki taraf arasında sıkışmış durumda. Yani bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri var, bir tarafta da Ankara var. Şimdi bunların hangisinin dediğini yapacak bir formül bulmaya çalışıyorlar. Fakat Ankara'nın tavrı çok net. Yani herhangi bir şekilde e, S D G'nin bir oluşum içerisine girmesi, daha düz söyleyeceğim, e, Kürtlerin herhangi bir oluşum içerisine girmesi kabul edilemez diyorlar. Ama buna e, hilaf bir durum yürüyor. Yani buna aykırı bir durum yürüyor şu anda ve zaten şeyde hani Şam'a e, acilen gidilmesinin sebebi de bu. Bunun önüne geçilebilecek mi? E, onu önümüzdeki günlerde göreceğiz doğrusu. Ve çatışmaların dün akşam bir, yani yoğun bir şekilde yaşanması çok ilginç. E, yani Türk heyetinin hani orada olduğu olduktan hemen sonra yaşanması bir, bu dikkat çekilmesi gereken konu. İkincisi Halep'te yaşanmasına da dikkat çekilmesi lazım. Çünkü Kürt bölgesi daha ayrı bir bölge, yani Halep'ten ayrı bir bölge. Sonuçta biz bir şehrin mahallesinden bahsetmiyoruz. Koca bir bölgeden bahsediyoruz. O bölgeye yönelik herhangi bir çatışma söz konusu olmadı. Yani demek ki Amerika'nın e, işbirliği halinde, ya fa-, fiili olarak bulunduğu yerlere H T Ş hiçbir şekilde yanaşmadı, yanaşamadı, bombardıman yapamadı. Ama Halep içerisindeki mahallelere evet böyle bir şey yaptı. E, sonrasında da hemen bir karar çıktı e, H T Ş komutanlığından. Dediler ki derhal şey ateşkesi kesme kararı aldık. Böyle bir emir verdik. Niye? Çünkü muhtemelen Amerikalılar bastırdılar. Dediler ki derhal bu ateşi keseceksiniz. Şimdi bu durumda şey çıkıyor ortaya. E, Culani bir taraftan Amerika'nın baskısı altında, bir taraftan Türkiye'nin baskısı altında ama Amerika'nın dediklerini yapmaya eğilimli, fakat bunu da tam olarak Türkiye'nin ağırlığından dolayı yapamıyor. Önümüzdeki günlerde bu şey gibi geliyor bana, yani hani bir kişiyi bir, bir kolundan çeker, bir tarafta bir başka bir kolundan çeker ya, bakalım kim kopartacak onu göreceğiz.
Amerika askerlerine yapılan saldırı e, kim yapmış? Bir de Amerika saldırdı İsrail'e en son. Ve o biraz Türkiye'de hiç e, o da çok konuşulmadı. Yani e, ciddi bir e, şey e, uçakları kaldırarak çok ciddi bir saldırı gerçekleştirdi Amerika.
İsrail'e dedin yanlışlıkla herhalde.
Yok, Suriye, Suriye, Suriye.
Suriye. Ha.
Ha, ben İsrail'e deyince durakladım, belki hani bilmediğim bir şey var.
Ha ben yok yok yanlış yok yanlış söylemiş.
Ama <chuckles> şöyle, e, ya, <chuckles> ya şöyle, Suriye evet saldırıyor doğru.
Yok, bildiğin bildiğin yerden bildiğin yerden soruyor.
Hatta bir takım işte şey var, görüntüler var. Yani atışların yapıldığı noktayı gösteren bir takım görüntüler var. Ee, yani bu şeyle ilgili işte bunların, yani bu IŞİD hücrelerinin bulunduğu varsayılan yerlere yönelik saldırı.
Yani IŞİD mi saldırmış? Amerika'ya IŞİD mi saldırmış? Amerikalı askerlere, konvoya şey.
Açıklama bu. Ben öyledir demiyorum. Hala demiyorum.
Hmm.
Ama açıklama bu şekilde. Kabul bu şekilde. Herkes tarafından kabul bu şekilde. İşte IŞİD'in saldırdığı yönünde ya da bireysel bir saldırı olduğu yönünde. Ben bireyselliğin e, olduğunu düşünmüyorum IŞİD içerisinde. Yani herhangi birisi kalkıp işte yalnız kurt saldırısı falan e, yapacak değil ama e, genel kabul IŞİD'in yaptığı yönünde. Ne olursa olsun ama e, Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda Suriye içerisinde varlığını daha da güçlendirecek bir zemini oluştu, bir bahanesi e, oluştu.
Ee, yani bu, bu saldırı sonrasında.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin yapacağı veya yapmak isteyeceği herhangi bir e, aksiyona yönelik olarak Amerika rahatlıkla artık elinde kullanabileceği bir retorik var. Yani der ki bir dakika bak daha bana iki hafta önce saldırmıştı adamlar, benim askerlerimi öldürdü. Sen benim askerlerimi öldürenlere karşı savaşanlarla mı savaşacaksın? Yani sen S D G ile mi savaşacaksın diye bir retorik geliştirebilir Amerika.
Evet, zaten Amerika'nın baştan beri yıllardır argümanı o. Yani oradaki Kürt unsurları S D G'yi IŞİD'e karşı mücadelenin en önemli unsuru kabul ediyor Amerika Birleşik Devletleri.
Tabii aynı, aynı argüman, evet. Doğru. Doğru.
Yanlış mıyım e, Musa?
Doğru doğru. Tabii, tam olarak öyle abi.
Yani bu, bu, propaga-, bu propaganda üzerinden zaten S D G'ye o oluk oluk yardımları sevk
Tam olarak.
Amerika'nın en çok işine yarayacak zamanda saldırmışlar yani.
ediyor. Evet. Yani tabii hani e, kim yararlandı?
Tabii canım. Tabii, tabii, doğru, doğru.
<laughs> Öyle oluyor ya.
Doğru, doğru. Amerika'nın en çok işine yarayacak zamanda saldırdılar.
Evet. Ya işin, işin herhalde e, özeti şu Musa, bizim buradan gördüğümüz kadarıyla eğer bir yerde bir toprak parçasında ya da bir alanda, bir e, platformda bu kadar çok birbirinden bağımsız ve birbirine e, şey bileyen, kin e, bileyen ya da kin duyan silah varsa, o silahların patlama potansiyeli de her zaman mevcutsa orada durumu öyle çok kısa bir sürede çözüme e, ulaştırmak pek mümkün değil gibi gözüküyor.
Evet. Üçüncü drone da geldi geçen hafta.
Evet, yani bu, bu dronlarla ilgili pek çok teori var. Bugün Yılmaz Özdil başka bir teoriden bahsetti.
Ne demiş?
Yani diyor ki e, acaba bazıları buradan birileri tarafından üretilip de bir provokasyon için kullanılıyor ol-, olabilir mi diyor.
Türkiye içinden.
Evet, Türkiye içinden. Yani bir takım örnekler üzerinden tam sayfa yazıyor ya bazen Sözcü'de arka sayfaya, Yılmaz Özdil'in öyle şeyleri var.
Hmm.
Tabii izaha çok muhtaç bir hadise. Şimdi ilk drone ne oldu? İşte Karadeniz'den geliyordu, izlendi, edildi. Aman oraya düşmesin, meskun mahalden sakınalım filan dendi. F on altı kalktı, vurdu, parçalara ayrıldı.
Şimdi
Hatta buharlaştı, bir parçasını bile bulamadık. Şeyi meçhul, menşei meçhul.
bunu söylüyorsunuz. Ertesi gün karada bütünü bütün kızıl yıldızlı.
Ertesi gün gidiyor işte İzmit'te bir yerde köylü buluyor. Sonra diyor ki ya dur ilişmeyeyim filan, ya kendi anlatımından aktarıyorum köylünün. Diyor ilişmeyeyim ya bir, bir şey olmasın filan diyor. Gittim yattım diyor. Sabah gittim meraktan baktım hala orada duruyordu diyor. Öğleden sonra gittim muhtara haber verdim diyor. Bak o süre içinde hiç kimsenin ruhu duymamış. Kimsenin radarı görmemiş. Kimsenin bilmem neleri görmemiş. O drone oraya düşmüş. Bu nereden geldi? Hala onu da bilmiyoruz. Üç gün sonra ya da iki gün sonra Balıkesir'e düşüyor bir tane.
Şimdi bir takım şeyler var. Mesela Ankara'ya düşen roket sana bir taş atımlık mesafe. İzmit'e düşen Karamürsel'deki bilmem ne üssüne iki adım mesafe. Balıkesir'e düşen altıncı bilmem ne anajet üssüne bilmem ne mesafe. Şimdi bunlar hep yakıştırmalar olabilir. Ama ya doğruysa? Ya birileri maksatlı olarak böyle koordinatların yakınına bunları atıyorsa, dışarıdan ya da içeriden bilmiyor. İçeriden olması zaten başlı başına büyük bir felaket. Sen şurada çıkıp Taksim Meydanı'nda, Eminönü Meydanı'nda, Karaköy Meydanı'nda elinde bir A dört kağıtla açıklama yapamıyorsun. on altı tane tipli öğrenci MESEM'e karşı açıklama yaptılar. Hala zindanda tutuluyorlar. Hala sürüm sürüm süründürüyorlar. Şimdi senin kendi vatandaşın yasal hakkını kullanamayacak ama ne idüğü belirsiz bir takım odaklardan bir takım tay- şeyler, hava araçları oradan buradan üstümüzde dolaşacak. Stratejik kritik yerlerinin yakınına kadar gidecek, düşürülecek ya da düşürülmeyecek, kendiliğinden düşecek ve bununla ilgili devlet çıkıp vatandaşını hala aydınlatmayacak.
Akif, Akif Pekin'in bugünkü sorusunu Akif Pekin'in bugünkü sorusunu ben beğendim.
Bakıyoruz, araştırıyoruz bilmem ne. Büyük bir rezaletle karşı karşıya. Nasıl?
Akif Pekin'in bugünkü sorusunu beğendim.
Ne diyor?
Düşmeyenler diyor.
Ha bir de düşmeyenler olur.
Kaç tane düşmeyen var diyor.
Ha, belki düşmeyenler vardır. Bu ne yapıyor?
Öyle. Bil, onu, onu hiç bilmiyoruz.
Ne var değil mi?
İzleme mi yapıyor?
Onu hiç bilmiyoruz.
Fotoğraf mı çekiyor?
on mu, yirmi mi, yüz mü? Yani düşmeyenleri bilmiyoruz.
He.
Gelip gidenleri bilmiyoruz. Bunlar düşenler. Düşenler üç tane.
Şimdi ya bunu, bunu konuşuyor olmamız bile ciddi bir zafiyete işaret ediyor.
Ya da düşürülen falan.
Ondan sonra geçen hafta da konuşmuştuk burada. Çıkıyor devletlular. Efendim demir kubbe kuracağız, çelik kubbe kuracağız. Kademeli, level'lı, bilmem neli, işte roket sanayimiz yeni füzeler üretti. Kaan yapıyoruz, Maan yapıyoruz. Beşinci, hatta onlar beş yapsın, biz altıncı nesil yapıyoruz. Ya senin yirmi otuz yıldır hala envanterine yeni nesil bir savaş uçağı girmemiş, giremiyor. F otuz beşten çıkarılmışsın, F on altı için hala yalvarıyorsun. Bu tabiri hicap duyarak kullanıyorum bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Hala yalvarıyorsun F on altı için. F on altı ne? bin dokuz yüz yetmişler teknolojisi bir tayyare. Hala elinde komşularınla ya da dış tehditlerle baş edebilecek seviyede bir savunma şeyin yok senin, kapasiten yok, hava savunma kapasiten yok. Oradan buradan şeyler uçuyor, maketler, İHA'lar filan uçuyor. Sonra diyorsun ki ya bizim damat geçen gün yeni bir İHA daha icat etmiş. Müthiş ya, biz bunu satacağız, bak oradan buradan sipariş alıyoruz.
Ya bir de teknoloji o kadar çok gelişiyor ki ben bilim teknoloji e, alanındaki gelişmeleri de yani önüme düştüğünde e, mutlaka e, ilgiyle işte şeylerini okuyorum.
Ya bu vatandaşla alay etmektir ya.
Geçen bir böyle görünmez pelerin, hani görünmezlik sağlayan, bunun kauçuk, şimdi görünmezlik sağlayan şeyler var üretilmiş ama hani esnek olması, bir şeyi sarması e, gerekiyor diye onun yönünde sürdürülen bir çalışma.
E, o çalışmada işte başarıya ulaşıldığına dair bir şey var. Hani bir süre sonra zaten görmek istesen de göremeyeceksin. E, evet, eğer bunlar istihbarat anlamında gözetleme amacıyla ise e, muhtemelen yani ne bileyim bir e, sinek kadar, e, belki bir kuş kadar e, dronlar e, havalarda uçup birçok gözlem yapabilirler. Yani silahlı, hani e, ciddi hasar verecek patlayıcı belki üzerinde bulunmaz ama hani gözlem her biçimde yapılabilir. Uydudan da muhtemelen, yani dünya çevresinde birçok uydu var. Bunlar yapılıyordur filan. Şey bir alandayız. Yani teknolojinin çok hızlı ilerlediği bir alandayız. Oradaki e, şeyde sorun var. Şimdi biz İHA SİHA diyoruz ya, hani e, evet orada da işte çok ciddi ihracat yap, yapıldığı görülüyor. E, demek ki orada bir e, şey yakalanmış. E, bir yer yakalanmış ve oradan ilerleniyor. Ama şöyle bir şey yok. Yakaladın, ilerliyorsun. E, diğerleri durmuyor ki. Diğerleri daha yüksek teknolojiyi, e, daha işlevsel araçları geliştirip geliştirmediklerini, ne yapıldığını, ne yapılmadığını çok fazla.
Hem o var. Hem o var. Bak hem de şu var. Ee, Murat, savunma çok önemli. Hava savunma sistemi çok önemli. İşte e, televizyonlardan canlı günlerce, gecelerce İran-İsrail savaşını izledik. O drone saldırılarına, uzak mesafeden füze saldırılarına filan hazırlıklı olmanın önemini gördük. Hem İran'ın hem İsrail'in şeylerinin.
Evet. Bir de Polonya'yı sınırını geçen dronlar vardı, böyle bir iki drone vardı. Polonya sınırını geçince tüm Avrupa ayağa kalktı Rusya'ya karşı.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri feryat figan. Ee, işte onlar da açıklama yaptı. Ya nereden geliyor işte bizim oradakiler bilmem ne olmuş ya. Türkiye'deki üç İHA'nın da hani böyle bir hiçbir ses çıkartılmaması e, o da ilginç herhalde. E, Ankara istemiyor. Yani e, biz bu işi kendi hallederiz.
İşte bir takım bir sürü senaryolar var.
Büyümesini filan istemiyor herhalde.
Yani ne bileyim işte birisi de diyor ki ya acaba S dört yüzleri ya geri verelim filan diye Rusların kapısına dayandık. Bak Rusya uyarıdan bulunuyor. S dört yüzü veriyorsun ama bak senin hava sahanda istediği, isteyen istediği gibi uçuyor görüntüsünü mü sağlamaya çalışıyor filan. Bunlar senaryo tabii, yani şey değil, gerçek olmayabilir ama.
Evet. Peki şununla kapatalım mı? E, çözüm sürecinde e, uzadı değil mi takvim Musa? Yani yeni yıla sarktı gibi görünüyor çözüm süreci.
Yani öyle görünüyor. Ee, tabii şey yapılacak yani nihai yani rapor başlığı altında bir takım şeyler hazırlanıyor. Ee, anladığım kadarıyla bir süre sonra da bir şey çıkacak ortaya. Ee, tabii şey de var yani partilerin e, vermiş oldukları raporlar ya da hazırlamış oldukları raporlar içerisinde e, birbirinden e, hani yüz seksen derece demeyeceğim ama belli bir, bir açıda e, ayrı bir takım görüşler söz konusu. Gayet doğal.
E, ama iktidar partisi, iktidar, iktidar partileri arasında, yani koalisyon ortakları arasında e, bir görüş ayrılığının e, olabileceği de hani belirtiliyor. Nihayetinde bir senteze ulaşılacak e, ve e, bir şey olacak. Fakat gerçekten de sürecin e, uzadığını görüyoruz. Yani Suriye'deki gelişmeleri bundan ayrı görmeyelim bence. Çünkü e, en önemli hani ayaklarından bir tanesi, ilk günden itibaren telaffuz edilen şeylerden bir tanesi Suriye tarafında da silahların bırakılması e, yönündeydi. Çünkü Türkiye'nin tezi ve tanımlaması şöyle, yani e, S D G aslında, daha doğrusu Y P G aslında P K K'nın uzantısıdır. E, yani mesela hani saha gerçeklerini bilen birisi olarak söylüyorum. Bu aslında böyle değil. Yani bu şu, bunu bu arada şöyle söyleyeyim. iki bin on birde mesela e, o bölgeden konuştuğum birisi vardı. Yani e, Kamışlı bölgesinden konuştuğum birisi vardı. E, bana şunu anlatmıştı.
Bir, bir saniye Musa.
Demiştik, dedim ki mesela Evet.
Bir son son e, durum var. E, Süleyman Sarılar ne diyor şurada? Bir saniye. E, başkent Ankara'da e, Falcon elli tipi özel bir jetin düştüğüne dönük bir son dakika bilgisi var. Esenboğa Havalimanı'nda da uçuşlar an itibariyle askıya alındı. E, Libya Genelkurmay Başkanı'nın uçakta bulunduğu, e, Libya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Muhammed Ali Ahmet El Hattah'la birlikte toplamda sekiz kişinin e, uçakta bulunduğu öğrenildi diye bir e, sıcak gelişme e, gönderilmiş.
Hı hı. Bu, bu çok ilginç.
Evet, Ankara Hava Sahası, hava sahası trafiğe kapatıldı. E, Esenboğa Havalimanı'ndan Tripoli'ye gitmek üzere kalkan Falcon elli tipi iş jeti ile kalkış sonrası temasın kesildiği e, iddiası.
Evet.
E, Ankara Hava Sahası trafiğe kapatıldı. Havalimanına yakın bir bölgeden de patlama sesi geldiği e, ne dönük e, bilgiler var. Radardan kaybolmuş Falcon elli tipi.
Falcon elli.
Evet, Falcon elli. E, iş jetiymiş bu.
Evet.
E, tabii uçakta Libya Genelkurmay Başkanı'nın olduğu ileri sürülüyor. Bir de sekiz kişilik bir e, sekiz kişi daha varmış toplamda. E, bu önemli yani. Şimdi tabii bir uçak düşünce e, bir de içinde Genelkurmay Başkanı olursa,
Çok önemli. Yani şöyle, e, birincisi böyle bir, bir, böyle bir jet zaten özel bir alana iner.
Şöyle bir uçak.
Yani alanın daha doğrusu özel bir yerine inip özel bir yerinden kalkar.
Falcon elli.
Ee, ikincisi yani bu Falcon tipi hani uçaklar şeydir, yani çok büyük uçaklar değil ama e, çok güvenli uçaklar olarak bilinir. Yani şey açısından, hani imalat açısından baktığımız zaman evet, gerçekten kabul gören uçaklardan bir tanesidir. Ee, üç, ama e, eğer e, bir patlama sesi duyulduğunu söyledin sevgili Murat.
evet, ya iddialardan biri de bu.
E, bu acaba uçaklar, Evet, yani şimdi bu uçaktan gelen patlama mı yoksa uçağa atılan herhangi bir şeyin sonucu olan bir patlama mı? Bunu da düşünmek lazım. İkisi iki o durumda da e, ortada bir e, şey var. Yani üzerinde durulması gereken bir, hani zafiyet desem bir suçlama gibi olur ama e, üzerinde durulması gereken bir durum var.
Şüpheli diyelim ya, şüpheli bir kere her düşüş, tabii her uçağın düşmesi ama bu kalktıktan hemen sonra olması vesaire filan.
Bir de var. Bir de şöyle bir şey var. Ya Türkiye-Libya ile ilişkilerine baktığımız zaman Türkiye'nin e, Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafıyla arasının daima iyi olduğunu e, ve Halife Hafter tarafıyla arasının kötü olduğunu, bu iki tarafın birbirleriyle savaştığını, e, Mısır'ın Hafter tarafında olduğunu, orada bir çekişmenin olduğunu, e, daha sonrasında hani uzlaşmak üzere bir takım e, girişimlerin olduğunu, bazı ilerlemeler kaydedildiğini ama nihayetinde hala tam olarak mutabakatın sağlanamadığını ve Türkiye'nin sadece e, Libya içerisindeki taraflar arasında değil, aynı zamanda e, Fransa dahil bir takım ülkelerle Libya ve Afrika'da rekabet içerisinde olduğunu unutmamak lazım. Yani bu patlamayı ya da bu uçağın düşmesini değerlendirdiğim zaman bence bütün bu verilerle değerlendirmek lazım.
Evet, bunu da artık bu saatten sonra herhalde e, geri gelişmelere bakarak yapacağız. E, tamamlayalım gazeteciler masasını.
Evet, mevzu çok ama zaman e, bitmez.
Var mı ekleyeceğiniz notlar? Mevzu çok bitmez zaten e, Türkiye'de.
Mesela şeyin e, Sayın Özgür Özel'in bugünkü açıklamaları çok önemli. Önümüzdeki günler e, hep konuşulacak bir açıklama.
Şu C H P'nin suç duyurusu mu diyorsunuz?
Evet, suç duyurusu meselesi.
Evet, o yarın yarın herhalde e, şeyde Güngören'de miting var. Şey Çağla Kağıthane'de Kağıthane mitingi var.
Evet.
Bugün yine yayında da Güngören demiş olabilirim, bilmiyorum. Kağıthane mitingi var. Muhtemelen Kağıthane mitinginde e, e, şey yapacak.
E, Tele iki Haber yayınında da herhalde anlatacak.
Yarın sabah da evet Tele iki Haber'de Gökhan Kayış'ın konuğu olacak sabah pusulasında saat dokuz otuzda.
Evet, onu da buradan anonsunu yapmış olalım.
Evet.
Yarın sabah e, C H P Genel Başkanı'nın açıklamalarını kaçırmayın. Gökhan Kayış'a konuk olacak.
Özgür Özel konuşacak. Dolayısıyla e, bu son dakika sıcak gelişme etrafında tabii bakalım e, o nedir ne değildir, bunları da bundan sonraki da, saatlerde dakikalarda sorgulayacağız. Musa, var mı bir son notun?
Valla e, yok. Bence çok güzel bir programdı. E, çok teşekkür ederim. Yani hem size hem de e, sevgili izleyicilerimize e, mutlu akşamlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Merdan Arar'dan selamımızı çakalım.
Evet. Peki.
<chuckles>
Ee, Musa e, Perşembe sabahları da şey dedin, Tele iki deyince kendimizden haber vermeyi ihmal ediyoruz tabii. Ee, Musa da Perşembe sabahları saat onda e, Dünyanın Hali diye böyle dünyadaki gelişmeleri e, aktaracağı bir e, sabah
Hayırlı olsun. Kolay gelsin Musa.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim abi.
programına başlayacak. Onu da izleyicilerimize duyurmuş olalım.
Kolay gelsin.
E, çok teşekkürler. Peki Gazeteciler Masası'nı böylece toparlıyoruz. Haftaya salı saat yirmi birde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın sevgili izleyiciler.
Tele iki Haber'e YouTube üzerinden destek olmak için telefonunuzdan izleyebilirsiniz.